I was walking with the ghost.
Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe, bugün oyuncumuz yanımda Aras var.
Merhaba, bu Breeze Island 2 mi?
Şurada Robit. Yok, normal Breeze.
Of, hiç sevmiyorum ki. Neyse. Rakam var birkaç tane.
Kanka benim de sevmediğim map. Sulu ya.
Aynen.
Gel, neredesin?
Sence?
Ortada mı? Gemiye gittin değil mi lan?
He. Topladım bile gemiyi.
Geliyorum gemiye. Bulabilirsem ama.
Gemiyi bilmiyorum.
Aa, buldum. Ama küçük gemiyi buldum ben. Kanka küçük gemiyi toplamışsın lan sen.
Oha! Bir sürü iron kılıç yapabiliyorum. Demir zırhım da var.
Bütün chestlerimi topladım.
Evet.
Arkaya mı aman ha.
Ya teknem var. Niye vuruyorum lan?
<laughs> Aras beni bırakıp gitme. Adada kalamam ben. Öyle bir kapasitem yok benim kapasitem. Kıyıda adam var kılıçlı hem de, kıyıya gitme sakın.
Bana ne? Ben bu adaya
Oo, adam yerin dibine gitti.
baltam var.
Kanka neredesin?
O adadayım. Sana armorum var.
Oo, taş kılıçlı adam var.
Kesin mi?
Sen çok kesersin.
Oğlum ben proyum ya, bilmiyorum.
Ananı satayım. Aşağı düştüm ya lan. Ne?
Videoyu batırdım.
Bir dakika. Aras.
He.
Geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uuu, tuzaklı bir chest buldum. İçinden hiç güzel bir şey çıkmadı.
Sen neredesin şu an?
Abi bir dağın üstündeyim ben ama adamlar da var etrafımda. Bana doğru geliyorlar.
Ben denizde geziyorum öyle.
Kanka sen ne ayaksın?
Denizde gezen ayağım ben.
Uuu, bir yere geldim var ya. Burası çok süper. Bura benim rotaydı. Eskiden.
Hep yalan.
Gerçek eskiden burayı biliyordum ben ama rotam değildi işte. Ne oluyor Aras, ölüyor mu? Korktum bir anda.
Demir chestplate'im var. Allah, iki tane adam.
Ne chest plate'in mi? Aha, ve Aras ölür.
Kaçıyorum ben. Hadi siz kapışın. Hadi kapışın siz. <laughs> Kapışıyorlar.
<laughs> Anca kaçarsın.
Dur bekle, clean up yapacağım.
Uuu, Aras taş kılıç. Eğer ölürsem ben kendim dağdan aşağı atacağım.
Bekle.
Ve Aras ölür. Ben ne dedim?
Kestim birine.
Diğeri de sana daldı.
Kestim diğerini de.
Oha Aras neredesin kanki? Ben seni çok seviyordum ya.
Oğlum armor keyfimi görsen. Armor.
Ben de hiçbir şey yok. Bir tek demir botum var.
Oh, full iron'ım.
Benim bir tek demir botum var.
Full iron'ım.
Neredesin?
Denizde takılıyor mu?
Kanka şeye gel. Hani büyük geminin olduğu yer vardı ya. Oha, adam gördüm aşağıda. Adamın kılıcı var herhalde. Kanka plaj var ya.
Taş kılıcım da var.
Neredesin?
Denizde geziyorum diyorum sana.
Kıyılarda, ben kıyıdayım vallahi. Beni görürsen iyi, şanslıyız.
Sen hangi kıyıdasın?
Bilmiyorum, küçük bir gale var bu kıyıda.
Lan binilmiyor lan tekneye. Efe tekneye nasıl biniliyor?
Sağ tıkla.
Ben binilmiyor bende. Lag oldu. Neyse kıyıya geliyorum.
Kanka ben kıyıda yardırıyorum ya. Adamlar var etrafta.
Aa, bir sürü teknem varmış daha. Ben binip gideyim.
Aras büyük gemiye gel.
Oha! Ölüm oyunu başlıyor. İkimiz kaldık sadece. Video çıktı.
Yemin et bana malzeme veriyorsun.
Tamam kanki verin.
Kılıcım yok, vurmalık bir şeyim yok yeminle.
Aa, gördüm seni.
Hani?
Arkana bak.
He, gel.
<laughs>
Dun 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 dun.
Keserim ha Efe.
Kanka vurma. Tipin kaymış senin.
Iron kılıç yapacağım ölüm oyununda.
Bana da tahta kılıç ver. Ay taş kılıç ver. Hadi başla. Ya.
Başlamadı ki ölüm oyunu.
Kanka ortaya git. Kendine iron kılıç yap. Bana taş kılıç ver. Armor ver bana, sonra seni keseyim.
2, 1.
Gel ortaya gel. Kendine iron kılıç yap.
Çarpılmaya başladım ben.
Yemin et sağdan dışarı gittiysen çarpılırsın.
Ya of, iki kalbim var, ölüyorum.
<laughs> Öldü. Uuu, ben kazandım.
Ya beleşe var.
GG.
Ortaya atmadı.
Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Beleş.
Kendinize iyi bakın.
Beleş.